Yeni bir videodan herkese merhaba. Uzun zamandır YouTube kanalıma arkadaşlarımı konuk etmiyordum. Mesut'un ofisini ziyarete gideceğiz. Aslında gitmemiz için en az iki sebep var. Üç de olabilir. <laughs> Bunlardan bir tanesi Mesut yeni bir ofis açtı. Bir hayırlı olsun demek lazım. Eski adetleri unutmamak lazım. İkincisi Mesut rahatsızlığını geçirdi. Şu anda çok iyi. Ailesi de çok iyi. Bir geçmiş olsuna gitsem çok iyi olur. Üçüncüsü de böyle dostlarla arada video çekmek. Sizi de bilgilendirmek lazım. Nereye gidiyor bu sektör? Arkadaşlar ne yapıyor vesaire diye. Şimdi onun için Mesut'un ofisini ziyarete gideceğim. Bugün cumartesi. Sokağa çıkma yasağı var. İzin aldım içerik üreteceğimiz için. Şu anda yola çıkıyorum ve yola çıkmadan önce ne eksik? Tabii ki yeni bir iş yerine giderken bir hastaya geçmiş olsun derken eli boş gidilmez. Ama her yerde kapalı. Şimdi market var, hemen şu an göz teması kurdum. O markete gidelim. Elimiz boş gitmeyelim en azından. İyi misin? Karnın doyuyor mu senin? He? Şurayı hatırlayanlar vardır. Telefonları şuraya koyuyorum. Gece fotoğraflarını çekerken hatırladınız değil mi? Örnek fotoğraflar buradan çekiliyor. Bildiğin elimi buradan uzatıyorum. Bir kere telefonun bir tanesini şuraya düşürmüştüm. Hangi telefon tam hatırlamıyorum ama bayağı bir sıkıntı olmuştu. Yolumuzun üzerinde olduğu için aslında şu halde göstermekten dolayı da biraz utanıyorum, çekiniyorum ama arkadaşlar şu anda test ettiğim bir araç var. %100 elektrikli bir mini. Gerçekten mükemmel bir araç. Yani siz bunu böyle çamurlu gördünüz ama hani böyle hatırlamayın. Gerçekten çok iyi bir araç. Şarjım da neredeyse full. Bu arkadaşla gideceğim zaten Mesut'un yanına. Ama gerçekten epey kirlettik. Yağmurlu bir güne denk gelmişti. Şimdilik kapatayım. Markete doğru gidelim. Bu arada herkes abi geçerken görüyoruz bir ara şunu incele diyor. Yani Amazon'un yurt dışındaki hizmetini incelemiştik. Kutu açıldı, işte bana gelen kutu burada. Kapatıyorum. Yani böyle bir zaman bulup da şu PTT'nin kargo matını inceleyemedim. En kısa zamanda bunu halletmeyi düşünüyorum. Aa, yılbaşı sepetleri falan oluyordu. Belki oradan bir şey alabilirim. Abi bu yılbaşı sepeti gibi bir şey oluyordu ya, nerede olabilir o? Buldum. Yalnız tahmin ettiğimden biraz büyükmüş. Hem çekim yaparken hem de bunu nasıl halledeceğim bilmiyorum ama içinde ne var? Patates çipsi var. Çerez, Doritos, kokteyl, çikolata, metro, gazoz, mazoz her şey var arkadaşlar. Şalgam suyu da var. Mesut ayı gelir. Ben bunu alayım. Bu kutuyu biz nasıl taşıyacağız?
Ya abi çok teşekkür ederim sana. Vallahi bak bu herhangi ücretli bir içerik değil arkadaşlar. Biz bu şubeden çok mutluyuz. Video çektiğimi görünce dur dedi sana yardımcı olayım. İyilik böyle bir şey abi, çok teşekkür ederim ya. Adı ne abi?
Nesi?
Nesih.
Yazıyor gerçi.
Nesih abi.
Biraz zor bir ismim.
Nesih Siner. Buradan Carrefour yetkililerine <laughs> sesleniyorum. Bu adamı kaçırmayın. Müsait bir zamanda seni ofise bekliyoruz.
Tamam.
Şöyle. Sığdı. Abi süper. Sağ ol Nesih abi, çok teşekkür ederim. Mesut'un yanına gidelim artık. Biraz uzakta, ben şu anda Avrupa yakasındayım. Mesut'un yeni ofisi Anadolu yakasında bir yerde. Konum atmıştı. Oraya doğru gideceğiz. Arabanın da çalıştırılması şöyle ya. Bitti. Şu anda çalışıyor arkadaşlar. Bir de CarPlay bağlayalım. Bir de Type-C giriş var. Kamerayı da şarj ederiz oradan.
Nowadays, nothing.
Ne güzel ya. Ne kadar sessiz ya. Aşırı alıştım şu arabaya.
I got wifey on, bling your she. Freeze, photo, please, no photos. G's, no, no, please, no photos. Hit the door and the door and just whole team here might need some. Still young, but I move like a new deal to my lawyer though. If you're down in my management, I'm just warming up a way till I old producer saw the numbers one. Different colors in my baggy light. Chalk it up, talk of the town where you're talking up. Wanna get you a ring and you tough enough. Wanna get you new things with your pockets though. Run it up. I used to be quiet and out of luck. Now I move up and move humble cause the hate and the jealousy. My mama telling me count up your blessings and run it up. Nowadays nothing really
Ve yolculuk sona erdi arkadaşlar. Geldim. Şimdi güvenliğe girelim bakalım. Abi merhaba, Mesut Çevik'e geldi. Ona sürpriz yapacağım. Haberi var ama geldi de abi. Bu yok gizli çekim değil. <laughs> Ya abi süper güvenlikteki. Dedim ki işte Mesut Çevik'e sürpriz yapacağım dedim. Sürpriz yapacaksan aramayayım dedi. <laughs> İyi niyetle ama bir güvenlik zafiyeti, aman dikkat.
Şey önemli, ben sizi şöyle içeri alayım.
Tamam. Karşıda bekleyeyim. Tamam abi. Şurada bekleyecekmişim arkadaşlar. İlginç. Mesut gelecekmiş. Mesut arıyor. Efendim abi.
Abi benim ev 5 dakika geride. Ben evi vermeyi unuttum sana keko gibi tabii. Direkt ofise geçtin sen de.
Aa, estağfurullah. Tamam, sorun yok abi. Bekliyorum.
Şimdi sana yolluyorum. Şimdi sana yolluyorum abi.
Hadi.
Bay bay.
Hadi gel abi. Şimdi şöyle bir değişiklik oldu. Ben Mesut'u alacağım. Gel abi, hadi gidelim ofise.
Geliyorum.
İş güç bizi bekler, gel.
Ya ben de arabayı alayım mı? Arkandan geleyim mi? Ne yapayım?
Yok yok, hiç tek araba gideriz geliriz, gel.
Tamam.
Oha, benim çantayla aynı şu anda.
Karışacak şimdi.
Evet abi. Seninki daha pahalıdır abi. Sen işleri açtın ya şimdi.
Ya seninkinin içindekiler Hakkı'cım ya. Çantanın değeri değil de. Hani. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim abi, hoş geldin. Mesut'un yeni ofisini ziyarete geldik. Mesut da yanımda artık. Şimdi ortam sesi alıyoruz. Fuji X-T200'de çekiliyor. Bu yılbaşı paketinden haberi yok. Hoş gelmedim abi. O nedenle kamerayı sana vermem lazım. Çünkü ben...
Sürprizimi çekeceğim.
Abi çok da büyük sürpriz değil ya. Ama elim boş gelmeyeyim dedim ha.
Ama senden büyük bir şey bekliyorum Hakkı.
Abi sordum sana.
Tamam, daha büyük olamaz zaten. Ne kadar büyük olacak, evet.
Değil mi?
Benden geçer not al.
Araba mı?
Yok, araba değil. Hediye paketinin boyutu. <laughs>
Allah, bir dakika, içeriye bir şey olmaz ya. Kapalı kalsın araba.
Anahtar içeride mi?
İçeride bir şey olacağını zannetmiyorum. Mesut Çevik'in ofisi abi burası ya.
En fazla alırlar ya.
Mesut Çevik'in ofisinde bu arabanın başına bir şey.
Pek tekin değil. Geçen 3 tane arabayı almışlar arda arda. Bak.
<laughs> Emanet araba bir de.
<laughs> İşareti yaptığım an götürüyor. <laughs>
Bismillah diyerek ilk adımı atıyoruz Mesut.
Hoş geldin Hakkı.
Vallahi hoş bulduk abi. Çok güzel bir ofis ya.
Abi çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Yani şu...
Ziyaretin de beni mutlu etti.
Vallahi estağfurullah, ne demek. Hayırlı uğurlu olsun. Ortam bu. Gezeriz birazdan. Yorulduk çünkü. Bir oturalım, bir çay kahve içelim.
Detaylı göstereceğim hepsini.
Ama şöyle bir 360 derece bir gezeyim abi. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Aha abi şurada bir şey hareket ediyor.
Abi o kamera güvenlik kamerası şu anda bizi şey yapıyor.
Bak. Bizi çekiyor.
Hareket algılama var.
Hadi çay kahve içelim. Ne var?
Tamam. Abi filtre kahve içersin değil mi?
İçeriz içeriz.
Tamam.
Hadi gel.
Hakkı, az önce bir video çektik.
Evet abi.
Malum koltukta oturuyorsun.
Evet, onun linkini de yukarıda bırakıyorum ya. <laughs> Olamaz böyle komik. Şimdi bir anda gelişti bu.
Hakkı hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ajansımıza bir başvuru yapmışsın. Açıkçası değerlendirme uygun bulduk. Birkaç soru soracağız sana uygunsan eğer.
Valla işe ihtiyacım var. İyi olduğumu düşünüyorum. Aradığınız kişinin ben olduğumu düşünüyorum. Ya koltuk <laughs> hatırlayanlar olacaktır bu koltuğu arkadaşlar.
Koltuğu <laughs> hatırlayanlar oluyor.
Sonra dedi ki abi dedi böyle komik bir video çekelim mi? Tamam dedim, yani daha bir cümlelik not yok yani. Hani ne çekeceğiz? Hangi kanalda yayınlanacak? Mesut'un kanalında yayınlanıyor. Yukarıda da kart bırakıyorum arkadaşlar. İki videoyu da eş zamanlı yayınlarız diye düşünüyorum. Hakikaten çok komik oldu. Gidin izleyin ya. Bir de yorum yapın ya. Bu videodan geldiğinizde belirtin oraya. <laughs> Yani son zamanlarda çektiğim en absürt ama en eğlendiğim video oldu diyebilirim abi.
Gerçekten güzel oldu. Dur bakalım. Montajda nasıl olacak? Bir de şeyde montajda ölmesin de.
Ya kamera arkası yeter abi. Başka bir şey demiyorum.
<laughs>
Yani yanaklarım ağrıdı ya gülmekten. Hani biz video çekerken eğlendik. Böyle yanaklarıma falan masaj yaptım. Yani normale döneyim hani güldüğüm belli olmasın diye. Öyle güzel bir video oldu. Bakalım beğenecek misiniz? Mesut, kendin bile çekmedin. Bu arada çok teşekkür ederim abi.
Vallahi evet.
Sağ ol.
Rica ederim abi.
Şimdi bu ofisi niye kurdun? Önce onu bir söyle.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Biliyorsun artık bireysel YouTube kanalına sahibim. İşler hızlı gitmeye başladı. Hem donanım haber hem bireysel olunca daha geniş bir alana ihtiyaç duyuyorum. Biz pandemide ofisi kapattık. Ofise gidip gelmiyoruz. Ama burada tek başımayım. Görüyorsun. Yani tek bir kişi için yeterli bir alanım var. Ve burada çekimlerimi yapıyorum. Kendi kanalıma içerik üretiyorum. Donanım haberi içerik üretiyorum. Sabah canlı yayınlar yapıyorum Twitch'te.
Abi burayı bir anlat. Yani herkes çok merak ediyordur. Yani mesela şöyle göstereyim arkadaşlar.
Aa, burası mutfak alanı.
<laughs> Şu perdenin arkası kapı. Ben buradan geldim.
Evet, bu akustik için bir perde.
Çok temiz, çok temiz bu arada.
Evet, temiz.
Nasıl?
Robot dolaşıyor.
<laughs>
Yani onun bir katkısı var. Bir de ben de süpürüyorum bol bol yani.
Eyvallah. Temiz bir insansan. Ben seni biliyorum.
Yapacak bir şey yok. Aa, mutfak alanı burası. Burası 1+1 bir yer.
Evet.
Stüdyo daire.
Ve mutfakta geçen bir video çektim. Aslında ben buraları da kullanmak istiyorum. Philips'in işte ışıkları falan var burada böyle aydınlatabildiğim.
Bir tane burada.
Şu anda böyle fantastik bir görüntü veriyorlar. İşte kahve makinesi falan burada benim kullandığım.
Eyvallah. Çok güzel bir kahve makinesi var bu arada arkadaşlar.
Evet.
Vestel'den ben böyle bir şey göreceğimi düşünmüyordum.
Ben de beklemiyordum. İnanır mısın? Vestel'in kahve makinesi var abi dediler.
<laughs>
Nasıl lan dedim. Abi dediler kendi çekiyor falan. Tamam dedik bize, deniyorum ve gerçekten güzel.
Süper. Samsung'dan bir beyaz eşya görüyoruz.
Evet, beyaz eşyalar Samsung abi.
Çok güzel ama. Şu da güzel, evet.
Samsung ekibine teşekkür ediyorum. Beyaz eşya ihtiyacım var. Kolay dediler yani, gönderdiler.
Sağ olsunlar. Işıklar Godox.
Evet, ışıklar Godox. Işıklar Godox fiyat performans oranı çok yüksek. Şimdi ben buraya çok fazla masraf yaptım. Akustik biliyorsun asıl masraflardan bir tanesi.
Aa bir dakika. Mesela şunlar yok muydu önceden?
Yoktu. Bunlar hep akustik panel abi.
Aa.
Yani süngerler yukarı tavana yerleştirildiler. Yani ister istemez masraf yaptım. Bu perdeler çok pahalı.
Çok iyi.
Yani tavandakilerden daha fazla perde ödedim.
Öyle mi?
Perdeler ağır, dikkat edersen bak kaldır.
Mesela şu anda sesimiz iyi. Gerçi ben buraya hazırlıksız geldim biraz. Yani mesela shotgun yok şu an.
Evet, şu anda direkt XT200'ün üstündeki mikrofon üstünden kayıt yapıyoruz.
Gayet de ses güzel geliyor gibi duruyor.
Abi televizyon ofisin en pahalı eşyası. Tahmin etsene fiyatı kaç lira sence bunun?
Oho. Abi QLED 8K hangi yıl?
Abi bu 2020.
Kaç inç? 75 inç mi?
75 abi.
30?
Çık abi.
Hadi be 40.
Çık.
Ya şaka yapıyorsun abi.
<laughs> Yok abi çık.
50?
Çık.
Ya <laughs> oğlum bak bana <laughs> 60.
63 bin lira abi bu televizyon.
Gerçekten mi?
Valla Samsung dedi ki sana bir televizyon yollayacağız. Ne yollayacaksınız dedim.
<laughs>
Dedi yollayacağız.
Abi.
Yolladılar, sonra şey dedim. Abi dedim çok yanlış yapıyorsunuz. İnsanlara bunu söylediğim zaman bana dedim sevgi gözüyle bakmazlar. Yani çok başka şeyler söylerler dedim.
Ama çok güzel bir.
Abi televizyon ayrı bir seviye ama.
Burada da Philips'in aydınlatma ürünleri var.
Tabii tabii.
Bak buraya bir şeyler saklanmış.
Godox'un ışığı var. Bak o Godox'un ışığını göstereyim sana abi. Mesela diyelim ki Xbox ile ilgili bir video çekeceğim.
Evet.
Bak kumandası bu. Açıyorsun abi. Sonra yeşile basıyorum mesela bak. Şimdi arka planı böyle yapıyorum.
Bir dakika.
Philips'lerde de sağa sola aydınlatıyorum.
Bu kumanda neyin kumandası?
O Godox'un taşınabilir bir ışığı var arkada bak.
Arkada.
Bunu özellikle filmciler, bu klipçiler falan çok seviyor tabii.
Şunu diyorsun.
Bu taşınabilir el ışığı aslında.
He.
Takılı kumandadan kontrol ediyorsun.
Aa, onu bilmiyordum.
RGB abi. Buradan bütün renkleri, evet.
Kumanda da bu.
Çeşitli efektleri de var bunun işte. Renk değiştirebiliyor istersen falan.
Çok iyiymiş.
Böyle seçenekler bak. FX seçeneği var. Görüyor musun şeyleri?
Çok iyiymiş.
Bu ışık benim hayatımı kurtaran cihazlardan bir tanesi oldu.
Şunları mesela nasıl kullanıyorsun? Şimdi şunlardan bizde var. Bunu çok mutluyuz.
Şimdi abi bak bu Godox'un şey ışığı.
Sessiz çalışıyor bir de.
Evet, hem LED bir ışık bu hem de fansız bu abi. Bak o soğutmalarına bak bu tarafta. Şöyle şey var. Kendini soğutabiliyor. Çok güçlü bir ışık bu arada bu.
Hiç ısı yok.
Buna da LED panelleri bu arada. Ürün çekerken falan arka aydınlatma için falan lazım.
Bunlar var bizde. Çok memnunuz.
Şimdi bunu niçin kullanıyorsun derlerse softbox alanı büyütüyorsun. Alan ne kadar büyürse eğer ışık o kadar yumuşak oluyor üzerinde.
Evet.
Şimdi ama ben televizyonun önünde koltukla oturup video çekerken ışık yansıma yapıyor.
Evet.
Bu abi yansımayı kesiyor. Şimdi kamerada görünmüyor.
Yansımayı.
Ne yapıyorsun? Yansıma gelen yerde ışığın önüne engel olarak koyuyorsun bunu. Arka tarafı karartıyorum. Öyle kullanıyorum. Bir plan da burada var. Şu an masası dağınık tabii doğal olarak. Oradan oraya taşıma.
Şunları ilk defa gördüm.
Şunlar abi tablolarım benim.
Gri panelde beyaz bir tezat yaratayım dedim.
Çok güzelmiş ya.
Güzel duruyor, evet.
Şu an ben kadrajdan bakıyorum, o kadar güzel görünüyor ki.
Şu an renkle falan.
Bu senin oyun bilgisayarın.
Bu genel olarak test bilgisayarım benim burada kullandığım. Oyunları vesaire oynuyorum.
Yani
Donanımdan anlayanların şöyle mest olacağı birkaç donanım göstereyim mi sana? <laughs> Aa bak şu ikisine şöyle bir baksınlar.
<laughs>
Bu PC Express 4.0 2 TB'lık bir M.2 SSD, okuma hızları şurada bak.
of of
Bu da abi 32 GB'lık 4000 MHz'lik bir RAM kiti.
İnanmıyorum ya. Aydınlatmalı bir de.
Evet, 5950X ile kullanacağım. Bir sistem kuracağım şimdi. Güzel bir şey olacak.
Kameralarına bakalım. Onları merak ediyorlardır.
Abi X-T4 kullanıyorum. Benim ana kameram bu. Bütün çekimlerimi yaptım.
Evet.
Bir de bak gel sana canlı yayın düzenini göstereyim.
Hadi gel bakalım abi. Şurada da bir şeyler var. GoPro'lar falan, oraya geliriz abi.
GoPro'lar falan küçük kameralar. Onları göstereyim. Bak bu X-T3 üstünde 16 mm'lik bir lens var. Arkadan beni nasıl gördüğünü de gösterebilirsin.
Abi bu bak çok çok güzel bir şey.
Bu da canlı yayın düzeni bak.
Çünkü birçok insanın bütçesi X-T4'e yetmiyor. Acaba X-T3 ile yapar mıyız?
Yapar.
Cevabı sen veriyorsun.
Evet aynen. Bak şu anda bu da benim canlı yayın setup'ım. Bu da Godox'un yine bir ışığı. Üstünde şemsiyeli bir şey var.
Çok iyiymiş.
Softbox var. Daha yumuşak bir şekilde üstüne vuruyor. Burada da çift monitörle çalışıyorum. iPad'i de yönetim için kullanıyorum. Önümde 3 ekran oluyor canlı yayınlarda aslında.
Şimdi bu 16 inçlik MacBook Pro inanılmaz tatlı bir şey.
Evet doğru.
Bu ne abi?
Bu ViewSonic'in taşınabilir monitörü abi. Şu anda Full HD bir başka ekranım var burada.
Şeyi gördüm. Telefon bağlamışsın. Klavye bağlı, fare bağlı.
Evet.
Çok iyi daha bu setup.
Çalışıyor. Gerçekten de güzel iş görüyor. Bu da şey için kullanıyorum bunu.
Yorumları falan mı takip ediyorsun?
Abi Stream Deck diye bir uygulama var. Belki duymuşsundur. Şu uygulama.
Duydum.
Bu uygulamayla canlı yayındayken kamera geçiyorsun. Mikrofonu kapatıp açıyorsun. Bilgisayarı yönetiyorum. Çünkü benim arkamdaki bilgisayar yayın yapıyor aslında. Ve bak şuradan şeyi de göstereyim insanlara. Mesela bekleme ekranına geçiriyorsun. Bak.
Hemen burası geçti.
Buradan basıyorum. Evet.
Aa, süper abi.
Buradan kendime geçiyorum. İşte nedir? Bekleme ekranım var. Kısa bir ara. Mikrofonu aç kapa var ya da bitirdin yayını, yayın bittiye geçiyorsun. Buradan tuşlara basarak yapıyorum bunu. Yönetim tamamen bunun üstüne.
Çok iyi.
Gerçekten öyle. Bu da şey için işte. İkinci kamera olarak telefon kullanırsam eğer.
Mikrofon ne yapıyorsun buradaki ses kaydı?
Onu. Mikrofon şu. Yani canlı yayınlarda kullandığım masa mikrofonum bu. Önüme koyuyorum ve çalışmaya başlıyor.
Markası var mı? Tavsiye ettiğin bir şey var mı?
Abi Audio Technica'nın 10-12 senelik bir mikrofonu bu. Belki daha uzun.
Aa.
Tabii. Belki de 14 sene. İlk USB mikrofondur bu.
Kasamız bu. Yayın kasası aşağıda.
Tabii yayın kasası aşağıda abi. İşte çift monitör.
Şöyle onu da göstereyim.
İnsanların en çok sevdiği şeylerden bir tanesi bu projeksiyonla yansıttığım olay abi.
Nerede projeksiyon? Ha, buradaymış.
Üstte abi o da.
Buradaymış. Gel bakalım.
Tam olarak o da üstteki bir projeksiyon.
<laughs> Eyvallah abi, güzel.
Bak burada da akustik var bu arada göstermek istersen.
Bunları birisine danışıp mı yaptın?
Abi akustik ekibi geldi. Kurulumunu yaptılar sağ olsun.
Çok iyiymiş.
Ve gerçekten de güzel bir kurulum oldu. Uğraştılar.
Yani şey almana gerek yok. Yani mikrofon vay burada dursun, Hani ona hiç gerek kalmıyor.
Yok. Evet, gerçekten yok.
Süper.
Dikkat et, ses hep şey.
Evet.
Sadece bu koridorda üzülüyorum. Koridorda da keşke.
Burada ne yapmayı düşünüyorsun?
Aha, burada dikkat edersen yankı olmaya başlıyor.
Evet, biraz başla.
Keşke burada da bir akustik düzenleme yapılsaydı.
Ama burada zaten içerik üretmiyorsun ki.
Olsun, takıntılıyım ben ya. Şimdi içerik üretirken böyle geliyoruz ya.
<laughs>
İşte GoPro var. Hero 7 yalnız bu.
GoPro'muz var. Abi gayet güzel iş çıkartıyor.
İş görüyor abi.
Evet.
Fazlasıyla.
Buradan mikrofonlarımızın bir kısmı.
Evet.
Saramonikleri şu an görüyorum. Rode Wireless Go var. Bu monitör değil mi?
Abi bu Atomos'un Ninja V'si. Bu 4K DCI 60 FPS. Apple'ın ProRes formatında sıkıştırmasız, yani aslında ProRes de bir sıkıştırma ama neredeyse sıkıştırmasız gibi kayıt yapabiliyor. SSD'ye yapıyor kaydı. Şimdi bu kendi kayıtlarımı yapmak için kullanıyorum. Neden? Ben 10 bit 442 formatında kayıt alıyorum. Sonrasında ışık üstünde oynayabiliyorum. Ben renk ve şey takıntısı var bende birazcık. Ve videolarım kendi kanalımda şey olsun istiyorum görsel olarak. İyi olsun istiyorum. Bu aletle sağlıyorum o görselliği.
Süper abi.
Yani direkt kameraya kaydetmiyorum.
Kutu açılışı yapalım abi.
Ya kutu açılışı yapalım.
Yani elim boş gelmek istemem.
Yalnız bu çok ağır ya.
Çok ağır abi. Adam yardımcı oldu bana sağ olsun.
Vallahi iyi yaptın. İyi ki de buzdolabı falan tam zamanlaman iyi oldu. Beyaz eşyam yeni geldi çünkü.
Eyvallah abi. Güle güle kullan.
Çok sağ ol.
Bir yandan da böyle bir adet olsun dedim abi. Çünkü gençler bizi takip ediyor. Yani dedim ki işte bir aynı sektörde çalışıyorsun. Belki de rakip olarak algılayabilirler.
Ya ben hep söyleyeyim, aç doyurmak sevaptır arkadaşlar. <laughs> Tamam mı? Yani sektörden de olsa.
Yani adam yeni bir iş yeri açmış.
<laughs>
Rakibin de olsa bir hayırlı olsun.
Yalnız ben sana söyleyeyim, 10 numara iş yapmışsın.
Vallahi mı?
Abi şimdi şöyle bir şey var. Bu ofiste çok fazla sıvı tüketiliyor.
Aa süper abi.
Getirmişsin tüm içeceklerimi ya. Yani bu arada sevenlerden sesleniyorum burada.
Abi afiyet olsun.
Siz de gönderebilirsiniz böyle paketleri. <laughs> Şalgamına kadar var ya.
Geldi geldi aynen baktım bu arada listeye baktım.
Vallahi. Bu arada Hakkı gerçekten güzel bir liste yapmışsın ya.
Abi afiyet olsun eyvallah. Laf olmaz lütfen yeter utanıyorum valla.
Hey, hey, kutu geldi, kutu açılışı.
<laughs> Kutu açılışı. <laughs> Dünyada ilk.
Hello, dünyadaki ilk kutu açılışını yapıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar, ben böyle bir şey görmedim. <laughs> Dostlar.
Türkiye değil Anadolu yakasında ilk abi.
<laughs> Vallahi. Şimdi burası 1+1 ofis abi. Canım sıkıldığında ne yapacağım? İçeceğim, yiyeceğim yani.
Afiyet olsun abi eyvallah.
Sağ ol, teşekkürler.
Çok mutlu oldum.
Bunları yerken seni anacağım abi.
Geldik videonun sonuna arkadaşlar, gerçekten zaman geçirmekten çok keyif aldığım bir arkadaşım. Kendi iş meselelerimi, ailevi meselelerimde konuştum. İyi bir insan Mesut. Şimdi birçok insan diyecek abi rakip değil misiniz? Yani teknik olarak evet.
Rekaberlik diye Ahmet Usta'nın bir sözü var ya. Biz rekaberiz.
Çok da güzel bir sözü var.
Birlikte hareket ediyoruz ama yeri geldiğinde rekabet içindeyiz tabii ki.
Aynen aynı sektörde çalışıyorum. Bir de gelenekler kaybolmasın. Yani aynı sektörde çalışsam bile birisi bir iş yeri açtığında eline bir şey alıp böyle bir gitmek, hayırlı olsun demek bence yeni nesle de aktarılması gereken bir hareket. O nedenle bu videoyu çekip genç arkadaşlara da örnek olmak istedim. Mesut hayırlı olsun abi yeni iş yerin.
Çok teşekkürler abi. Sağ ol. Teşekkürler.
Vallahi çok mutlu oldum seni gördüğüm için. Arkadaşlar Mesut'un YouTube kanalına abone olmayanlar varsa abone olsunlar. Twitch hesabından çok güzel yayınlar yapıyor. Twitch'i takip edebilirsiniz.
Instagram'dan biraz az paylaşım yapıyor. Belki ikna edersek daha çok paylaşım yapar. Ve bu video hakkında yorum yazmayı da ihmal etmeyin. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.